Nur bakkala gitti.
Hadi canım. Gökçeada'ya geldim, elli kilo aldım yemin ederim ha.
Niko, e, Rum vatandaşımız. Bu krem otuz saniyede her türlü ağrıyı geçiriyor.
Çikolatalısı.
Oo.
Çocukken yedim, unutamadım.
Galip abi, Gökçeada'nın filozofu diyebilir miyiz size?
Neşe burada, hayat. Kalabaki Fransa'ya gidiyor, Cabernet Sauvignon oluyor. Bunları hiç kimyasal kullanmadan. Şarap dostlukları asile eder.
Gökçeada'da serüvenlerimiz tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Reyhan'la birlikteyiz. Reyhan'cığım alıştın mı?
Evet, alışmak üzereyim.
Da e baksana tek başına kalmışsın ön birada.
Alıştım hatta. Evet.
<laughs> Nur nerede?
<laughs> Nur bakkala gitti.
Hadi canım. <laughs> Ne almaya gitti?
<laughs> Bilmiyorum, bana söylemedi. Ben dedi bakkala gideceğim.
Başkasına buluşmaya gitmesin erkek arkadaşınla.
Ay evet, olabilir.
Kaç?
Onun erkek arkadaşı çok uzakta. Olamaz.
Nerede?
Hakkari'de asker.
E belki Hakkari'ye gitti. <laughs> Şey, Vedat Bey nerede?
O bahçede oturuyor.
E, oturuyor mu?
Evet.
Peki Reyhan Hanım tekrar geleceğim. Çok yakında.
Güle güle.
Kendinize dikkat edin. Bir...
Görüşmek üzere.
Bakalım bugün nereye gideceğiz abi? Oo Vedat Bey günaydın.
Günaydın beyefendi, günaydın.
Guten Morgen.
Bu saate kadar uyudun mu? Burası otel mi?
Beyefendi nasıl uyudun mu?
Buyurunuz, buyurunuz.
Ben saat beşte. Ha geldi, Nur geldi. Günaydın. Ne aldın?
Sefere çıkıyorlar gemiyle de.
<laughs>
Kalmaz diye kıtlık var.
Beyefendi ne oldu? Niye bakıyorsunuz?
Sigaralarımı almış, ona bakıyorum.
Ha sizin mi sigaralar?
Evet, aslında sizi özlemişim, ona bakıyorum.
Evet Vedat Bey bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Gökçeada'ya gidiyoruz efendim sizinle.
E zaten orada değil miyiz?
Ha doğru, unuttum ben de <laughs> çok uyuyunca. Bugün plajlara gideceğiz.
Evet.
Ee, bir ada turu yapacağız motosikletlerle beraber.
Motorla mı arabayla mı?
Ee, araba çok yakıyor, motosikletle gezelim bence.
Arabayla gidelim ya rahat rahat.
İyi peki tamam. Bana bir de hep spordan bahsediyorsun. Şöyle dumbbell kaldırıyorum, böyle şınav çekiyorum. Ondan sonra da her yere arabayla gidiyorum.
Peki ki kahvaltı?
Kahvaltı yok bugün, kelle paça çorba var. Bol sarımsak tabii.
Hadi canım. Nerede?
Şimdi nerede olabilir? Nalbur Hüseyin var orada.
Günaydın. İyi sen nasılsın? Dur seni de çekelim. Nereye yolculuk?
Ürün dağıtıyoruz abi.
Ürün mü?
Ürün ürün.
Ne ürünü?
Her şey var abi. Gıda maddesi, işte.
Vay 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 vay.
Çanakkale Maestro'ya geliyorsun, bizim şirkete de uğra Özce Gıda'ya.
Öyle mi?
Aynen.
İyi tamam geliriz oraya da.
İstersen aboneliklere bak.
Vay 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 takip ediyorsun. Tamam.
Her zaman abi.
O zaman pazartesi kendini izlersin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi Vedat abiyle kelle paça içmeye gidiyoruz. Kelle paça sabah sabah içilir değil mi?
Ya asıl sabah da içilir. yirmi dört saat içilir. Gel sana bir börek tattırayım şuradan.
Efsane mi?
Efsane.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Ha bak börek de bitmiş işte. Efsaneliği buradan belli. Tezgahta börek kalmamış. Bir dilim şöyle bir ucundan bir tadı versin abisi.
Vay vay vay. Vay vay vay. Bakıyoruz abi. Vallahi Gö Gökçeada'ya geldim, elli kilo aldım yemin ederim ha.
İşte bak taze hayat.
Hmm, hmm, hmm. Ne oldu?
Enfes.
Dur geleyim mi? Abla elinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Vay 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 vay. Neli yapıyorsunuz abla?
Peynir, kıyma, patates, patlıcan da yapıyorduk da patlıcan kalmadı.
Efsane. Kalmadı mı? En çok hangisi gidiyor?
Kıymalı patlıcanlı.
Kıymalı patlıcanlı. Vallahi elinize sağlık abla.
Afiyet Burada da yufka yapıyoruz.
Oo.
Evet, burada da yufkamız.
Bunlar ne oluyor?
Börek oluyor.
Ha börek mi?
Börek Evet, böreklik için.
Böyle ıslatıyor musun abla yufkayı?
Evet, ıslatıyorum böyle.
Hadi hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun, güle güle, sağ olun.
Abi görüşürüz, elinize sağlık.
Ağzından akmış her taraftan sil.
Hadi ya, var mı harbiden?
Şaka diyorum.
<laughs> Hadi kolay gelsin abi. Ya Vedat abi yemin ederim var ya on kilo aldım ya. Bütün sporun boşuna gitti.
Bak bu arkadaşı çek.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Buranın sahibi Nedim abi.
Nedim Bey orada.
Nedim abi buranın gazozları mı meşhurdu? İyi abi sen nasılsın? Buranın biliyorsunuz gazozları efsane. Gelince buradan için. Ne ararsan var abi. En çok hangi gazoz gidiyor?
Hepsi.
Hepsi gidiyormuş ha. Kabarcık mabarcık. Hadi görüşürüz Nedim abi.
Sağ ol, çay içmeye gel.
Tamam dönüşte geliriz.
Niko, e, Rum vatandaşımız, e, aynı zamanda belediyede de görevli. Çok önemli işler yapan bir kardeşimiz. E, yıllardır, yüzyıllardır tüm ailesi burada doğmuş, büyümüş.
Teşekkürler abi.
Yaklaşık bin beş yüz yıllık bir hikaye var bu adada, değil mi Niko'cum?
Var var abi, doğrudur.
Her şey yolunda mı?
Allah aşkına.
Taner Bey de adalı olmak istiyor. Ne tavsiye edersin?
Memnun oluruz.
Gelsin mi diyorsun?
Gelsin tabii ki.
Var mı? Yer var mı baba? Boş arazi var mı?
Yok ben de yok abi.
Sen şimdi ona bir e, hatun bulma, evlendirmemiz bulur muyuz?
Buluruz ya burada.
Tamam.
<laughs> Kalime.
Kalimera. <laughs> Görüşürüz abi.
Hadi baba görüşürüz. Evet efendim meşhur kelle paçacıya geldik. Hayırlı işler baba, bol kazançlar.
Eyvallah eyvallah, sağ olun.
Kelle paça içmeye geldik.
Kelle paça var mı?
Valla
Vardır, var. Şöyle var orada Hüseyin Bey var.
şarba tam mı içeceğim?
Çeyrek içeceğim. <laughs>
Ben, ben yarım içeceğim, sonra kuzu kavurma.
Sabah sabah.
E hadi o zaman tam ver. Tamam.
Abi sabah sabah. Bana yarım abi.
Tamam.
Tamam, benim de yarım olsun.
Vay vay.
Tamam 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 tamam. Bunun en güzel yanı bol sarımsaklı olması.
Bu gurmelik zor işmiş abi. Nedir bu ya? Bu gurmelikten ben istifa edeceğim. Sürekli tadıyoruz abi. Dur limon sıkayım da. Öyle yiyeceğim. Çok iyi. Bir kaşık daha alıyorum. Hmm, hmm, hmm. Baba çok iyi, malzemeden çalmamışsınız.
Kesinlikle malzeme çalma yok bizde. Daha fazlasını koyarız. Etli.
Malzeme bol yani.
Bol. On numara.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kekiği bas kekik. Kekik, kekik niye koymuyorsun? Ada keki her yemeğinde olsun kekik. Ben salataya bile kekik. Peynirin üzerine kekik. Bak arımız bile doğal, gördün mü?
Bal arısı mı?
Yok.
Vedat abi kavurma <laughs> siparişi verdi. Doymadı.
Sabah sabah hiç yapmadığım bir şey ama böyle eti görünce kuzu etini, hayatta da etle işim olmaz. Buna da hayır diyemedim. Sana buranın bu lezzetlerinden tattırmadan yollamayayım dedim.
Hadi kavurma da yiyoruz.
Lokum.
Vallahi lokum.
Gerçekten enfes. Şimdi buradaki etlerin en önemli özelliği, özellikle kuzu etinin ve oğlak etinin, hayvanlar doğada, ömür boyunca bir dam altında değil, arazide e, ot vesaire ne bulursa onu yiyorlar. Çok kilolu değil hayvanlar ama etleri müthiş lezzetli.
Habire yiyorlardı. yirmi kilo garanti. Ama bu et bir şey yapmaz.
Senin yumurta proteini bundan alıyorsun.
Hı, hı. Yemeğimizi yedik. Şimdi Vedat abi beni pastaneye getirdi.
Burası adamızın en meşhur pastanesi Efi Badem. Uluslararası üne sahip, e, yurt dışına bile gönderileri var şu anda. Birazdan göreceksiniz. Çok titiz, temiz bir pastane. Her şeyle mükemmel. Çeşitleri burada.
Merhaba, kolay gelsin.
Burada mı Ergin Bey? Efsane tatlıları. Ama sabahtan bak hiçbir şey kalmamış.
Bu...
Burası üst kat otel kısmı. Bu da bir güzel kızımız da resepsiyonist.
Merhaba, nasılsınız? Mersi.
Meşhur Efi bademlerimiz burada. Bu kızımız da adamızın güzel kızlarından bir tanesi. Böyle küçük büyük ambalajlar da var. Birazdan sana tadımlık da gösteririz. Ayrıca dünya çok meşhur bir kremleri de var. Balomi. Bu krem otuz saniyede her türlü ağrıyı geçiriyor.
Öyle mi abla, doğru mu?
Tabii tabii güvenerek.
Ben yeni tanımak istiyorum.
Öyle mi?
Bilmiyorum, evet.
Allah, otuz saniyede şey yapıyormuş, yazıyor. Kan dolaşımınızı hızlandıran krem nemlendirici özel sahiptir ve cildinizi beslerken ışıltı kazandırır.
Zamanı durduruyor diyebilir miyiz? Çok teşekkür ederiz size. Çok sağ olun.
Allah Allah.
Hamdi Bey hoş geldiniz.
Biraz ağrıyan bir yerin varsa deneyeceğiz birazdan.
Kremi kullanıyormuşsunuz.
Ağrıyan bir yerin varsa mı?
Evet, ağrıyan bir yerin.
Ağrımıyorsa?
Ağrımıyorsa da iyileş, daha da iyileştiriyor.
<laughs> Ay Allah. Mucize krem. Bir sür bakalım abla, bir şey olacak mı? Abla deniyor şu anda.
Güzel yalnız.
Güzel mi?
Güzel.
Hem de hemen cildi.
Çok çabuk emdi. Evet, çok çabuk.
Şu ana kadar bir şey yapmadım.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi kremi çok iyi, şey, ama çok beğendi.
Evet. Kremimiz çok güzel.
Ha?
Yapan kim? Telefonla konuşan. Evet. Tamam.
Şimdi Ergin Bey adamızın medarı iftiharıdır. Çok önemli bir uluslararası marka e, üretti adada. Dubai'den e, free shop'lara kadar ürünü bulunuyor. Ve her gün kışın bile e, yüzlerce kargomuz var burada. Adada aklımıza ilk gelen e, hediyelik ne gidecek denildiği zaman, bazen de önemli yerlerde işimizin görülmesi gerektiğinde hastane vesaire gibi e, muhakkak Efi Badem'i alıp gönül rahatlığıyla götürüyoruz ve bütün kapılar açık.
Şimdi bizim için önemli olan tadım yapabiliyoruz mu?
E, parasını verirsen tabii ki.
Yok, tadım yapabiliyorsunuz, denettiriyoruz da.
Öyle mi?
Ama bir şartla bir yere tutunmanız gerekiyor.
Allah Allah.
Tuta, tutunmazsanız düşebilirsiniz yani.
Aha, evet. Kızım baston getir oradan yavrum.
Evet. Ee, beğenisi e, geleneksel bir kurabiye yapıyoruz burada Gökçeada'da. Aynı zamanda İmroz, İmroz kurabiyesi. Rumların zamanında, bayramlarda, yılbaşlarında yaptığı bir kurabiye. Gelenekselini hiç bozmadan tamamen orijinali gibi odun fırında pişiriyoruz. El yapımı tereyağıyla yapıyoruz. Yediğinizde damağınızda reha, reha patlaması oluyor. Yeni bir Türk markası diyebiliriz buna. Aynı zamanda el yapımı bir ürün. Şu anda Türkiye'nin dört bir yanına yolluyoruz. Her geçen günde beğenisi yüksek olduğu için devam ediyor.
Vedat Bey tadıyor.
Evet.
Baston nerede baston?
Allah Allah.
Gerçekten süper lezzet. Tutayım ben seni şöyle dur.
<laughs> Bu da çikolatalısı.
Oo. Hmm.
Teşekkür ederim.
Çikolata, çikolata inanılmaz.
Çocukken yedim, unutamadım. otuz yıl sonra bunu tekrar yaptım.
Ekmek var mı?
Ekmek yok.
Ay, yarım ekmekle peynir yapın diyecektim. <laughs>
<laughs> Ama ne var biliyor musunuz? Mu- mucize krem var.
Ne var?
Zamanı durduran mucize krem var.
Duydunuz mu abla?
Duydum, duyuyorum, söyledi.
Alıyor da abla baksana.
Alıyorum.
Sonra vazgeçti.
Abla.
Tam alıyordu vazgeçti.
Abla ama abla karar ver.
Hayır, vazgeçmedi.
Abla karar veremedi. Ev alır gibi hangisini alsam diye düşünüyor.
Hepsini al, hepsini al.
Bunun üçü de
O kadar çok sıra aynanın önünde var ki kremler.
he, hepsi de üç oda bir salon bu kremlerin.
Alacağım.
Böyle gönül rahatlığıyla alabilir.
Bu krem cilde sürüyorsun. otuz saniyede kan dolaşımı hızlandırıcı yüz canlanmaya başlıyor. üç gün içerisinde arkadaşların sana ne oldu dedirtiyor.
Allah Allah.
üç gün içerisinde.
Hangisi bu mu bu mu?
Zaman ağırlaşıyor. Bir yıl sonra ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Sana hiçbir şey olmuyor.
Duydun mu abla?
Duydum.
Genç olmak yaşını göstermemektir. elli dokuz yaşındayım. Her gün sürdüğüm bir krem. Bildiğiniz mucize.
Abla bak, bak abiye bakın. seksen yaşında hiç göstermiyor. Ay Allah.
Göstermiyor, göstermiyor.
Benim, benim elli dokuz doğruydu yalnız.
Ne tamam doğru. Ay Allah. seksen yaşında kremle yirmi yaşında gözüküyor.
Lavanta.
Öldürseydin. <laughs> Ama yine de e, seksene yaklaşıyorum, altmış altı yaşındayım.
Bir süreyim bakayım abla, değişiklik olacak mı bende? Canlandım.
Ya deminki arkadaş nerede ya? Nereye gitti deminki arkadaş?
Vallahi Allah.
Evet.
Bir ışık mı?
Ağrıyan bir yerin var mı iyileştireyim on saniyede, on beş saniyede?
Ağrıyan yok da.
Kol, bacak, boyun, baş, diz.
Vurayım mı dizimi bir yere?
Vurma, kıyamayız. Kıyamayız size.
Ay Allah. Kahveler geldi.
Kolu görüyor musun?
Sağ olun Osman Bey, elinize sağlık. Ne demek ne geliyor biliyorsunuz değil mi?
Bir de sakızı muhallebisi dondurma olsun mu
Ne geliyor ya?
Vay vay vay.
üzerine?
Ne geldi hanımefendi?
Sakızlı muhallebimiz.
Oo. Şey, dondurma özel mi?
Evet. Keçi sütlü.
Ke- keçi mi?
Keçi sütlü dondurma.
Gerçek keçi değil mi?
Yok, maske takmışlar yüzüne koyunun.
<laughs> Ay Allah.
Keçi diye yediriyorlar.
Buyurun.
Bunu siz paylaşın, çok gelir bize.
Patron vermez sana birazdan bak, vermez,
Vallahi çok
Ay
üzülürsün.
yedim.
beyefendi benim niye alıyorsunuz?
Sen deminden beri çok yedim çok yedim demiyor. Hiçbir şey yemem diyor, dünya yiyor. Ben diyor sporcuyum diyor, arabayla gidelim her yere diyor. Diyorum motorla gezdirelim seni adayı. Yok diyor, arabayla gidelim, ben motorla gidemem, çok rüzgar var.
Hafif ya. Şey olur.
Evet evet biliyorum.
E M T, adadaki E M T'lerden getirebiliriz ama burada ne kadar kullanacağız bilmiyoruz.
Tedirgin oldum. Dedim ki sen çantada.
Araba gelirken gelir ama şimdi hemen nasıl gelecek?
Direksiyon yok değil mi? Sen şimdi yarım yarım yeseydin kavga edecektin sen.
He.
Ben belki onu da yerim.
Yani yersin.
Buzdolabını mı yaptınız?
<laughs> Sabahleyin güne beş yumurtayla başlıyor.
Tamam, zorlaştı.
Ya.
Evet, ben de Kayseriliyim, beş yumurta, her gün bir yumurta.
He. Evet, ararım.
İki tane bizde.
Ben de bir arayayım bakayım ama ben geçen de aradım.
Sizdeki mi?
Aceleci var dedim.
Bizde beş yumurta yiyor ya her gün.
Otel iflas etti.
Yine yapmadı yani.
<laughs>
Evet.
Sana feda olsun canım benim.
Efendim tatlımızı yedik. Na, na, beyefendi ne yapıyorsunuz?
E, silecekleri temiz ya beyefendi.
Nereye gidiyoruz şu anda?
Şu anda Gökçeada'ya gidiyoruz tekrar.
Hadi tekrar gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Şu anda plajlarıyla ünlü Aydıncık e, Kefalos bölgesine gidiyoruz. Şimdi orada bir deniz, on, ondan öncesinde de düz gidiyoruz. E, kitesurf yapılan bir alana gidelim.
Yıldızkoy'a gideceğiz mi Yıldızkoy'a?
E, önce e, Kefalos'a gidelim, Yıldızkoy tam kuzeyde. Biz şimdi güneye gidiyoruz.
Peki. Hadi yoldayız, görüşeceğiz.
Hadi ve derciğim.
Arrivederci Kefalos'ta. Düz mü gideyim sağdan mı beyefendi?
Left side.
Peki left side. Efendim denize giderken yolda yolun ortasına arabayı park ettik.
Harika bir çiftlik.
<laughs> Çiftliğe mi geldik?
Galip Bey'in çiftliği. Meraklis e, taverna gezmiştik ya.
Evet.
Onun sahibi efendim. Burada harika bir yer yapmış.
Aa, gerçek tavuk. <laughs>
Bunlar gezen tavuk. Bunlar şey firar, firar tavuk, firar.
Bunlar ge- gezen tavuk değil mi? Efendim nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun efendim.
Kusura bakmayın bir anda sizi şey yaptık.
Doğal hayatın içine giriyorsunuz, buyurun.
<laughs> Vay vay vay.
Galip Bey rahatsız etmedik değil mi?
Doğal hayata giriyoruz şu anda. Alın size doğal hayat. Galip abi, Gökçeada'nın filozofu diyebilir miyiz size?
Arkası üzüm bağı.
Şimdi adanın gerçek yaşamını burada biz yürütüyoruz, büyütüyoruz.
E, aynen öyle, bravo.
Tarih burada, ne bileyim organik ortam burada, neşe burada, hayat burada, stres yok, hiçbir şey yok.
Hayat burada. Hayat orada.
Vay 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 vay.
Kendi kendine dönüşen doğal bir ortam.
Ses gitmiş.
Galip yaşlanmış be.
Ne yapıyorsun?
Ben de yaşlanmış.
He? Ne yapıyorsun? İyi misin? He?
Böyle bu küpler, zeytinyağı küpleri, tahıl küpleri eskiden kalma bunlar, Rumlardan kalma.
Evet.
Adanın müzesinin kuruluşunda Galip Bey öncülük etmiştir ve çok da e, tarihi eser vermiş.
Kent Müzesi'nin, evet, fikir babalığı yapmıştım ben müzenin burada. Sonra zeytin ağacı getirdim buraya dört yüz elli tane tırlarla. Onları buraya adapte ettik. Onlar bizim evlatlarımız oldu. Şimdi göreceğiz onları da.
Oo.
Evet.
Bağları, bahçeleri, hanları, hamamları. Oh, oh, oh.
Hepsi burada mı?
Hepsi burada. Şimdi burası, burası otantik yol.
Verir.
Evet.
Evet, burası bu kraliçe burada kayıkla gelirmiş.
Eski. Eski bir yol.
Şimdi göstereceğim. Ondan sonra bu Aşıklar yolundan kraliçe e, konuk evine geçer. Orada da dinlenir. Süt banyosu, şarap banyosunu yapar. Ondan sonra güne başlar.
Kraliçe burada mı şimdi? Görebilecek miyiz onu da?
Yok, şu anda rahmetli oldu.
Kraliçe.
<laughs>
Burada da doğal olarak bu hayvanlar, bu tavuklar doğal süreci yönetiyor.
Bu şeyde bizim kafede kafede içiyorsunuz ya, içtiğimiz hibiskus çayı, kokteyl içtik ya.
Kenedir, ne bileyim, her şeyi kendi kendine yönetiyor.
İşte buradan organik olarak toplanıyor bunlar.
Bir koklayayım bakayım.
Kokla.
Evet.
Oh, kokmuyor.
Bu da bu da Kalamata zeytini Selanik'ten geldi, aşıdırlık buraya. Bunu da bu vatana dahil ettik yani, buraya vatanı.
Oo.
Kalamata.
Var mı şu anda elimizde kalamata?
Biliyorum.
Tadabilir miyiz?
Daha anaokuluna gidiyor abisi. Büyüyünce alacağız.
Biz gurmeyiz biliyorsunuz beyefendi. Tatmamız lazım.
İşte biliyoruz.
<laughs> Burası mağara mı?
Burası Galip Bey'in tavuklarının konuk evi.
Abi konuk evi burada yaşanır ya.
Şimdi burası bir mahzenmişti o dönemlerde.
Yaşanır.
Ee, Burada film çekildi eski.
Bir gireyim mi oraya?
Gir. Ver ben seni çekeyim.
Bir başıma bir şey gelir mi? <laughs>
Tavuklar gıd gıdakla şey. E...
Yumurta var mı yumurta?
Yumurta vardır. Nerede vardır yumurta?
Dur bakayım yumurtaya.
Bir sağ, sağa bakarsan sağ tarafa.
Dur sağa bakayım ha.
Biraz daha ileri taşın altında, taşın altında orada yumurtlar onlar, evet.
Şurada. Bakayım abi.
Horoz geliyor arkandan.
Vallahi var yumurta.
Evet.
Horoz geliyor arkandan.
Kaç tane var?
Bir tane.
E o bir tane yumurtlamışlar. Koy o zaman da.
Koyayım mı onu?
Aldık, evet.
Arkası gelsin.
Evet.
Bir tane var.
Kafaya dikkat. İşte orijinal burası böyle bir.
Allah Allah.
Evet.
O...
Çok müthiş bir yer değil mi?
Mağaraya da girmedik demeyiz abi.
Evet.
Evet.
Buradan gelelim buraya. Böyle bir yapı var burada. Burası Madame Eleni'nin evi. Burada bir hayat sürmüşler burada.
Ya
Eleni buraya şarabını koyuyor. İstella da buraya koyuyor. Yakıyorlar burada. Karşılıklı ısınıyorlar. Isınma bittikten sonra istirahate çekiliyorlar.
Nereye çekiliyorlar istirahate?
İstirahate resim yapmaya gidiyorlar.
<laughs>
Bunlar da, bu da burada eskiden papazlara hak verirlermişti bunlardan çok, bunlar çok eskidir. Bunlar Anadolu'da imamlara da verirlermişti, hocalara.
Allah Allah.
Para yoktu imamlara, din adamlarına. Ne yapıyor?
Mesela yok.
Susam veriyor, zeytinyağı veriyor, bal veriyor, bir ölçek. Herkes veriyor yaşayanlar. Din adamlarına hiçbir zaman için ücret ödenmemiş.
Bedava.
Evet. Sadece takas yöntemiyle.
Din be, o zaman o zaman din bedavaymış. Şimdi
Tabii.
Şimdi parayla.
Tabii. Geliyor. Burada da bir odamız var. Bu da bu da Madame Sofya'nın karyolası. Adanın ilk pansiyonu yapan da Madame Sofia. Buradan da akşam ay ışığıyla gölü seyrediyorsun. Ama akşam.
<laughs> Akşam.
Evet, buradan suyu seyrediyorsun.
Galip Bey, kraliçe gözlem evi burası mıydı?
Tabii, tabii.
Kayıkla gelirken kraliçeyi buradan mı görüp alıyor?
Kraliçeyi burada karşılıyoruz efendim. Burada.
Efendim bu da şey mi? Madam şeyin mandalini mi?
Evet. Mandolin, hayat mandolini bu da.
Çalıyor değil mi akşamları?
Tabii tabii. Bunlar da kraliçenin sandalyeleri.
Beyefendi hep kraliçe kraliçe. Vallahi billahi.
Abi burası diyorum ya sana, çok özel bir ev burası.
Tabii pedal çeviren kadınların yazıldığı sandalye bunlar.
Hmm.
Allah Allah. Bu da kraliçenin suyu mu? bin beş yüz yıl önceki su.
Tabii. Tabii bak tabaklar falan çok eskidir bunlar. Burada da Karazurna'nın, Eleni'nin yaşadığı alan. Karazurna Kefalos'ta Kleopatra plajından buraya geliyor akşam şarap içmeye.
Allah Allah.
Burada da bir taşımız var. O diğer taşın. Bu, bu taş burada ayaktan dayıyorsunuz, serinlik yapıyor size yazın.
Bu dilek taşı. Dilek taşı.
Yani ayağınız dayadığı zaman oraya serinlik yapıyor.
Kışın da dışarıdan bir mum yakıyor ya da kandil zeytinyağından.
I, I, buraya geliyor.
Onun sıcaklığı odaya geliyor ve doğal iklimlendirme sağlıyor.
Allah Allah.
Şimdi, şimdi yine buradan da buradan da yine suyu görüyoruz oradan. Bu mum yandığı zaman da işaret veriyor, oradan buraya buluyor. diyor ki ben buraya gitmem lazım çünkü bir hayat var burada diyor.
Evet ki. Ve ben hazırım, yeter ki gönülsüz olmasın aşk.
Bu karyolada çok antik bir karyola, pirinçtir bu.
Oo.
Bu karyolayı almak için bir yıl kaşar peynir yapmışlar.
Allah Allah.
Evet.
Tabii çok emek var değil mi?
Bir yıl bu karyolada. Bu karyola çok eski. Bunun üzerindeki duygular, hisler sev- sevgi dolu.
Sevgi.
Hiç hüzün yaşamamışlar burada.
Hep mutluluk olmuş.
Karyolanızda volkanik patlamalar olmuş.
<laughs>
Şimdi yine buradan geliyoruz. Bu da Mısır'dan çeyiz gelmiş. Eleni'ye.
Aa, gerçek ahşap mı galiba?
Evet, ahşap bu.
Harbiden. Şimdi bak şu var ya, çok önemli bir şey.
Bu buraya çeyiz geliyor bunlara.
İşi.
Ee, yaklaşık yüz küsür sene, yüz küsür e, bir asrın sonunda bu. Çok eski.
Bak şu resmi çek gel. Şu bak.
Evet. Bu da bu da evet.
Nil Nehri'nde bir manzara bu da.
Bu da çok enteresan böyle.
Nil Nehri'nde bir manzara.
Evet. Esas şimdi buradan gidiyoruz. Bağımıza gidiyoruz burada. Hayat ağaçlarına.
Evet.
Allah Allah.
Şimdi buradaki on bir yıllık bir plan bu. Anadolu genlerini burada geliştirmekle ilgili bir proje geliştirdik biz. Adanın Kalabaki ve Mavropalya üzümleri. Kalabaki Fransa'ya gidiyor, Cabernet Sauvignon oluyor.
Oluyor.
Mavropalya gidiyor mesela Merlot.
Merlot mu oluyor?
Ama orijin bunlar burada. Biz bunları genetik olarak burada ilaç kullanmadan çoğalttık.
Çoğalttınız.
Bunlara kül kullanıyoruz, odun külü. Başka bir şey kullanmıyoruz.
Bravo.
Şimdi buradan böyle gelirsek, evet.
Çok çok emeği var galiba.
Buraya gelirsek buradan <clears throat> şöyle güzel bir şekilde iyilerinden alalım. Dur, dur, dur.
Hepsi ya Galip.
Dur, şöyle bakalım.
Vay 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 vay.
Şöyle keselim. Bunlar şu anda erkenciler.
Bunlar kabernet mi?
Bunlar değil. Bunlar öküz gözü.
Şiraz. He? Öküz gözü. Ha.
Adanın öküz gözü, evet.
Bu iriliğinden mi buna öküz gözü demişler acaba?
Evet, evet, evet.
Tadına bakabilir miyiz?
Taner senin gözünden iri ha.
Tabii, ne demek?
Vallahi.
Evet.
Nasıl?
Müthiş bir aroması var.
Hmm.
Tabii. Bunu şöyle ben vereyim Vedat Bey size.
Çok iyiymiş.
Sadece bu kadar değil ha.
Daha var. Bak şimdi gelelim buraya. Bunlar da bunlar da adanın yine orijinlerinden tadabilirsiniz. Bunlar Kalabaki şaraplık bunlar. Yine bunlar sofralık. Şimdi ada volkanik olduğu için burada çok verim topraklar. Burası kayalık, işledik biz bunu güzelce. Bu çamları da Kozak'tan getirdik buraya komple.
Hmm. Çok emek var ha.
Bu çamlar buraya bir aroma veriyor. Aroma verdiği sürece kendini besliyor ya, bir koku veriyor doku burada.
Hmm. Rayasını değiştiriyor yani.
Evet, evet. Yani kendi doğal e, sürecini burada tamamlıyor.
Galip Bey aynı zamanda sommelyendir. Yani e, e, şarap tadımında e, ciddi bir ustadır. Şimdi Fransızlarda Beaujolais zamanı vardır. İlk harmanda elde edilen sofra şarapları e, Beaujolais adı altında tüm kafelerde, fıçılarda e, ikram edilir. Bu geleneği belki Galip Bey burada başlatır diye düşünüyoruz.
Beyefendi siz de gurme ya. Bütün bir kilo inci şey aldınız, <laughs> üzümü topladınız.
Yani bu bir fırsat, bunu değerlendirmek lazım. Yoksa çok zor alırız bunları.
<laughs> Ay Allah'ım.
Doğal aç şu eteğini,
<laughs>
Şöyle, şöyle bir bakarsanız, bakarsanız bunları hiç kimyasal kullanmadan e, sadece odun külüyle eski antik çağlarda yapılan geleneksel yöntemlerle yapıldı.
eteğini aç. Bağ. Evet evet. Geleneksel yöntemler değil mi?
Demek ki hiç kimya, kimyasal kullanmadan ürün elde edilebiliyor.
Olabiliyormuş.
Bunu biz denemiş olduk burada.
İşte para hırsı, ticari kaygılar insanları ister istemez e, bu boyutlara getiriyor.
Tabii. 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 Şimdi burada burada önemli olan ticari bakma süreci her şey kendini besliyor. Doğal olarak süreç kendini yönetiyor ve size ürün de veriyor. Siz sevginizi katarsanız doğa sizi korur.
Kendi döngüsü içerisinde zaten evet.
Evet, evet. Bunu sevmek lazım.
İhtiraslı olmamak lazım.
Bu doğayı sevmek lazım. Bunun içinde yaşam, yaşamın ne kadar güzel olduğunu, şu rüzgar bile bize ne kadar güzel şey serinlik getiriyor.
Vay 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 vay.
O yüzden dolayı buradaki bu Yardem bağlarında hayatın devam ettiğini, yarenlerin burada hep sürekli mutlu olacağını, evet.
Şiir gibi konuştu değil mi? Sohbetli oldu. Vay vay vay. Galip Bey.
Burada yarenler bağı burası. Bu yüzden dolayı biz bütün dostlarımıza Yardem bağlarına davet ediyoruz. Ama hayatın içinde olanları, hayatı, doğayı sevenleri, ruhu güzel olanları biz burada bekliyoruz.
Galip Bey, bir bıçak da şuna rica edebilir miyim?
Bu karşıda gördüğünüz kayanın aradaki kapı derler buraya. Bunun altında mağara var, peri mağarası derler buraya da. Şimdi bunun altında taş devrinden kalma envanterler bulundu. Aynı zamanda şaman resimleri var içinde bunun. Bu vadi olduğu gibi burası Çırka'nın vadisi diyorlar, Değirmen Vadisi. Burası da Arayis mevki, eski Rumca Arayis. Ya buranın bir antik bir özelliği var, e, müthiş bir özelliği var. Arayis mevkinin e, çok eskide tuz kervanları geçerlermişti. Tabii tuz değerli o dönemlerde de, un da değerli. Fakat Vikingler baskın yapıyorlar, onları alıyorlar, yiyecekler. Çünkü altın var ama aç adamlar. O yüzden de o mağazaya, mağaraya saklıyorlarmış yiyeceklerini.
Hmm.
Tahıllarını, buğdaylarını, peynirlerini, kaşarlarını. Baskın olduğu zaman da bulamıyorlar burada korsanlar. Bu mağarada, bu mağaranın adı da Peri Mağarası.
Ben ila, ilave yapayım. E, tuz kervanları neden geçiyor burada? Kefaloz denilen bölge e, Tuz Gölü Alki diye geçiyor Rumca.
Evet.
E, bütün ada tuzunu oradan elde ediyor. Tuz yaşam demek yani, işte salamuralarını yapıyorlar, yemeklerde kullanıyorlar, zeytinlerini onunla olgunlaştırıyorlar.
Bu zeytin ağaçları burada Orhan Gazi Köprüsü yapılırken kenarlara bırakılmış. Halil Ergün, Deniz Çakır, biz de buradan gidiyoruz. Ben bir karar aldım. Dedim ki bu ağaçları ben kurtarmam gerekiyor. Ve orada adam bularak bunları kepçeyle kaldım. Fillerle sardım topraklarını. Tepelerini kestim. on tıra yükledim, buraya getirdim.
Aa, ölüydü geldiklerinde bunu.
on tır. Evet. Sonra buralarını kazdım. Bu ağaçları buraya dört yüz elli tane ağacı diktim. Bunlar bizim evlatlarımız oldu. Bu adalı oldu bunlar. Kurtuldular. Ürün vermeye başladılar beş yıl önceden.
dört yüz elli tane var şimdi. Adayı uyum, uyum sağladılar. Adalı oldular daha açıkçası.
Evet, sayende.
Bunları kurtarmasaydık bunlar gidiyordu. Yaklaşık olarak bunlar, şu ağaçlar yüz elli iki yüz yıllık ağaçlar da var içlerinde.
Kömür ol, odun olmuştu. Evet.
Demek ki siz el uzatırsanız doğa yaşıyor.
Evet.
Eğer doğaya el uzatmazsanız doğa sizi harcıyor.
Evet. Kendini de harcıyor, biz de harcıyor, değil mi?
Bütün mesele bu. Hepsi evet evet. Ya bu burada biz dört yüz elli ağacı buraya getirdik, baktık. Bize ürün veriyor. Bu sene de biraz kurak var. Su olayı biraz sıkıntı olduğu için. Ama yine de bunlar hayatla ilgili mücadeledir. Çünkü kurak ve hayat devam ediyor zeytin ağacında.
Burada bir parantez açayım. Bütün bunları yaparken e, Galip Bey bunu sevgiyle yapıyor. Ticari kaygıyla yapsa bunların hiçbirisi olmaz. E, sevince de e, çiçek bile sevgiyle büyür, ilgiyle büyür.
Bunlar da adanın orijin, orijin armutları. Yani doğa ne kadar birbirine güçlü, hormonsuz, doğal bir armut bunlar. Bunlar geç oluyor, sulu bir armut. Toprak kurak olmasına rağmen bunların kendi içinde bünyesinde su toplaması da bir ilginç yani.
Galip bu ahlattan aşılama değil, değil mi?
Bu ahlatın aşılama.
Oo, ahlat bunun yabanisidir. Bunu aşıladığın zaman e, doğal bir şeye dönüşür.
Evet.
Şundan bir tane arakilasyon.
Tabii tabii.
Ya beyefendi, şeyde bağda üzüm bırakmadınız. Bir de şimdi armutu da daldınız.
Oğlum, oğlum bu doğal besleniyoruz. Yaşamımıza yaşam katmamızın yolu buradan geçiyor ve bedava.
<laughs> Ay Allah'ım.
Arif Hoca geldi buraya. Arif Hoca psikolog.
Arif Verimli.
Verimli. Bayıldı. Şimdi bu incir de burada kendi haliyle biten adanın orijinal inciri.
Alayım mı?
Tabii alabilirsiniz.
Doğal seleksiyon.
Doğal bunlar. Dikme değil burada. Kuşların tohumlarını bırakarak buralarda yetiştirdiği bunlar. Ya kuşlar çekirdeklerini yiyorlar, bırakıyorlar. Bıraktığı yerde de bunlar çıkıyorlar. Bunlar doğal, dikme değil. Ve güzeldir, tadına bakabilirsiniz. Orijin bu da.
Vedat abi, beni sanki kullanıyormuşsun gibi bir hissi var. <laughs> Yani buralara getiriyorsun, hep kendin alıyorsun, gidiyorsun, bize hiçbir şey yok.
E, bu şey e, hizmet bedeli bu.
<laughs> Ay abi.
Bu kadar emek, bu kadar çalışma bağda bahçede.
Şey,
Bu da günlük hasılat işte. Karnımızı bununla doyuracağız. Allah bereket versin.
Galip abi şimdi şey şarap getiriyor.
Tabii keçi peynirini de hatırlattım arkadan.
Ekmek var mı?
Ekmek de var.
Adamızın orijin üzümlerinden üretilmiş olan şarabı dostlarımıza ikram ediyoruz şu anda.
Vay vay.
Bunlar Kalabaki ve Mavropalya çeşitlerinde yapılan üzümlerimiz. Kendi ihtiyaçlarımızı temin ediyoruz. Ticari amaçlı kullanmıyoruz. Dostlarımıza ikram ediyoruz burada. Şu anda bu şarap bu küplerde oluyor. Bu gördüğünüz küplerde.
Dostluklar böyle başlıyor.
Evet. Burada hayatın başladığı, dostların başladığı alan burası.
Kendimi çok önemli bir misafir gibi hissettirdiniz bana.
Tabii.
Bunun için çok teşekkür ederim.
Tabii.
Bizde turizmin bir felsefesi var.
Tabii her zaman.
Ne yaptığının önemi yok, ne hissettirdiğinin önemi var.
E, çok doğru olan da evet bu.
Ee, sanki bir Chateauneuf-du-Pape içiyor gibiyim efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Şarap dostlukları asile eder.
Yalnız müthiş bir şarap olmuş. Tebrik ederim. Al asıl peynir bak.
Kaş.
Kesin Selanik'ten ya da Atina'dan geldi bu.
Ka- kaşar peynirimiz de burada. Adanın eski İmroz kaşarlarının değil ama ona benzer bir peynir.
Hmm, çok güzel. Atina'dan mı geldi bu?
Evet. Bu da dostlarımız getirdi. Bu da doğal süreçte hiç emek sarf etmeden kendi halinde yetişen üzümlerimiz. Demek ki olabiliyor. Doğa veriyor bize. Dostluklar, yoldaşlıklar, arkadaşlıklar. Tanrı'nın nimetleri bize sunuluyor burada. Demek ki doğaya bakarsak nimetler bize sunuluyor. O yüzden dolayı hayat suyla başlıyor, suyla bitiyor.
Çok.
O süreci iyi kullanmak lazım.
Dostluklarla, barışla, kardeşlikle, güzellikle de devam ediyor, değil mi?
Evet, evet. Tabii, tabii.